Ben bilmiyorum oyunu.
Biz ilk önce burada evimizde
Arel oyunu biliyordur değil mi? Biliyorsun Arel. Arel biliyorsundur. Karıştırma oyunu.
Biz birer çocuğuz ve burada başlayacağız. Hello Neighbor buraya giremiyor.
Ben Hello Neighbor değilim.
Sen
Ben de kaçacağım. Evet, ben de kaçacağım ilk defa.
Hello Neighbor evimize giremiyor. O dışarıda dolanıyor.
Ha abi tamam, sağ ol.
Sonra biz de birer çocuğuz.
Tamam, kalsın.
Sen Hello
Şimdi ne yapacağımızı hadi ne yapacağız anlat.
Biz birer çocuğuz.
Evet.
Oysa Hello Neighbor. Sen Hello Neighbor'sın mesela.
Evet.
Evimize giremiyor Hello Neighbor. Ama bir şey söyleyeceğim. Hello Neighbor bizi yakalamaya çalışıyor.
Daha eğlenceli işte.
Yakalıyor.
Bizi yakalayamaz bence.
Yakalanırsa yine bizim
Sen rahat olun. Beni yakalayamaz, ben eminim.
Ama eğer bizi Ama eğer bizi yakalarsa ev ölüyoruz ve en baştan başlıyoruz.
Oynayacağım mı?
Yani burada.
Evet, yani evimizde.
Evet.
Başlayalım hadi.
Evet, başlayalım.
Ay, İlk defa ben de kaçacağım ha. Yaşasın. Oley.
Ben yine
İlk defa Hello Neighbor değilim. Oley. Yaşasın. Biz buradayız abi, sen şey yap. Nereye gidiyorsun? Tamam. Abi markete. Hadi Hello Neighbor başla.
Oluyor.
Kazım Usta.
Hayır, Hello Neighbor.
İşte Hello Neighbor.
Hello Neighbor geliyor.
Hello Neighbor.
Evet, ben de olmuşum.
Kaçmak daha eğlenceliymiş ya.
Ama Hello Neighbor Hello Neighbor oyunda konuşamıyorlar.
Olsun, biz konuşarak oynayalım. Boş ver, o kadar olur.
Aa.
Sen bizi yakalayabileceğine emin misin?
Evet.
İyi tamam. Oynuyor mu? Oynuyor mu Deniz?
Evimize girelim.
Ben evime girmeyeceğim.
Yakaladım. Sayılmıyor.
Evet, sayılmıyor.
Gel beni yakala gel.
Evdesin.
Oynamıyor mu Hidayet?
Hep evde değil. Arda abi dışarıda zaten.
Oynayalım dediniz. Yapacak bir ne yapayım?
Olsun, onları yakala.
Hayır, ben ama
Aa, Hello Neighbor'ı kızdıracağım. Hello Neighbor'ı kızdırın.
Pasaklı Hello Neighbor.
Hello Neighbor koşsana.
Hello Neighbor.
Niye tuzağa düştün?
Bundan Hello Neighbor olmaz.
Pasaklı Hello.
Ben sana söyleyeyim, bu koşamıyor. Hello Neighbor olmaz bundan.
Yalan.
Ben sana söyleyeyim. Hello Neighbor yakala.
Evet tamam.
Ay ilk defa kaçıyorum bu oyunda ya.
Arda abla bir şey diyeceğim.
Söyle.
Hello Neighbor elinde bir şey tutuyordu. Öyle gelsem olur mu?
Olur herhalde değil mi? Olsun.
Aynen.
Arel'e Arel oyunu biliyor.
Aynen, Hello Neighbor'ın elinde bir şey oluyor.
Tamam.
Tamam olmuyormuş. Bana sorma. Oynuyor mu? iPad'imiz yok ki oynayalım.
Hello. Burası bizim acil durum odamız bu arada. Sür. Arda abi ben acil durum odası burası.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum, bekle.
Acil durum odası burası.
Giremiyorsun.
Buraya da girelim. Tamam.
Şimdi ben ne yapacağız şimdi?
Buradan bir yerlere kaçmamız lazım.
Bana bırakın.
Ama Hello Neighbor'ın yanına değil.
Şşt.
Yine dikkatini dağıtırma.
Hello neighbor. Beni pişirsene. İstiyorsan sen de oyna.
En baştan başlıyorum.
Arel yakalandın mı şuna? İnanamıyorum sana ya.
En baştan başlıyorum.
Dünyanın en kolay insanına yakalandın.
Şimdi sen de
İnanamıyorum sana. Beni yakalayamazsın.
öyle mi bebeğim?
Öyle bebeğim. Gel yakala. Bir şey istediğinde gel, tamam mı? Sen 4'e gidiyorsun değil mi? 3 mü? 3. 3 ya da 4 aynısı bence. Bir tek sınıf fark ediyor. Zaten bu dönem bitti. İstiyorsan ben ebe olayım.
Yok Arda abi güzel.
Bundan Kazım Usta olacağına emin misin?
Hayır.
İstersen ben olayım.
Yok Arda abi. Hello neighbor. Küçücük, minicik, hatta paşaklı bir. Hello neighbor.
Adam bir şey soracağım. Adam bir tane adam arabada yeni eve taşınmıştı. Sonra o ev
Geliyor, geliyor.
Hello, hello.
Dünyanın en kolay Hello Neighbor'ı bu.
Paşaklı hello.
Şaka yaptı, şaka, bir şey yapmadı. Dünyanın en kolay Hello Neighbor dedim. Bence.
Yaşar, yaşar, yaşar.
Kovalasana bizi Hello Neighbor.
Yaş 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 yaş. Arda abi bu numarayı ilk defa yapıyorum.
Kovalatsın sen onu kendine.
Ama baksana nereye oturdum.
Sen
Baksanıza nereye.
beni kovala Hello Neighbor.
Eskiden ben buraya. Şaka yapıyorum. Bak o eskiden buraya. Arda abi. Seni böyle kovalayayım mı?
Baba.
Öyle kovalıyor babası. Kovalarım.
Ben de oynuyorum.
Tam gel Hello Neighbor'ı göstereyim. Bak. Kim oynuyor önce göstereyim. Bak bu abi Hello Neighbor, tamam mı? Burası acil durum odası. Yukarısı bizim evimiz. Giremiyor, tamam mı, anladın mı? Seni yakalarsa baştan başlıyorsun.
Bu benim adım.
Tamam mı? 3, 2, 1 başla. Anladın mı? Bu. Acil durum odasında yakalayamıyor. Girebilirsin.
Buradan siz dışarı çıkmayın, burası benim evim ya.
Bak bir de Deniz. Bak Deniz bak şimdi. Burası onun evi. Buradan dışarı çıkamıyorsun, tamam mı?
Burasına oturmuş.
Hadi. Anladın değil mi? Orası onun evine giremiyorsun.
Her girebiliyorsun.
Hello Neighbor'ın evine girebiliyorsun.
Girebiliyorsun. Tamam, girebiliyorsun.
Açabiliyorsun bir de anahtar.
Tam girebiliyorsun o zaman tam.
Eşyalarını alabiliyorsun.
Oynuyor mu?
Bazen. Arda ben.
Oynuyor mu? Gidiyoruz. Gel.
Burası acil durum odası. Bakın ben acil nereye oturdum. Ama bak Hello
Bak sana da anlatayım, iyi dinle. Bak şimdi.
Çocuk var ya, o eskiden şuraya oturmuş.
Baba.
Hidayet iyi dinle bak. Bak dinle. Burası acil durum odası. Yukarısı bizim evimiz. Burası Hello Neighbor'ın evi, anladın mı?
Ama Hello Neighbor anahtarla bizim arabamız yok mu oğlum?
Yakalarsa baştan bak. Arabamız bu.
Ama bazen de şöyle gidebilirsin.
Tamam.
Hadi başla. Hello Neighbor gel.
Hadi bakalım.
Hello Neighbor'ın evine gitmek Oradan.
Yürü bakalım hadi. Hadi.
Oynamak istiyor musun bizimle?
Ama dikkatli olun derim.
Hello Neighbor gel.
Evet ya.
Ya hadi Hello Neighbor ya. Deniz kaç.
Hello Neighbor evinde değil ki.
Ben evine gireceğim.
Kapıya saklandım.
Saklandım buraya.
<laughs> Eşyalarını çaldım Hello Neighbor.
Nasıl ya?
Kaçın. Hello Neighbor'ın eşyalarını getirdim. Al.
Alayım eşyalarımı.
Gel bakalım hadi bir daha. Koş.
Hadi abi.
Hadi başka eşyalar da alacağız. Oynasın, sıkıntı değil. O canı sağ olsun, oynasın. Senin benden bir isteğin var mı? Hoş geldin. Nasılsın abi, hoş geldin. Aldınız mı eşyaları? Buraya çıkmayın bak, burası kayıyor.
Okey.
Evin burası. İstersen ben alayım Kazım Usta.
Yok.
Oynayacak mı? Hadi başla Kazım Usta. Biraz kaçın siz de, kızdırın şunu. Yakalayamaz zaten, hadi. Biraz heyecanlı olsun, kızdırın şunu. Hadi hadi hadi. Kızdırın şunu hadi.
Hayır çıkamıyorum. Ya sen de yerinden birazcık kıpırdı hiç aşağı.
Biraz kıpırdayın, yakalayamaz diyorum size. Hadi gösterin gücünüzü hadi. Hadi öyle bir koşun ki yakalayamasın.
Hello hello.
Hello neighbor.
Hello hello. Yok. Hello hello.
Hello neighbor switch ya, bekle.
Merhaba Arda abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oyun oynayacak mı?
Oynayacağım.
Gel Hello Neighbor oynuyoruz. Gel.
Eşyalarımı çaldım ondan.
Oynayacak mı?
Ben de buradayım.
Hoş geldin ya.
Ben de oynayacağım.
Hoş geldin. Nasılsın abla? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hello hello.
Hello Neighbor olmak istediğinden misin? Ben olayım mı?
Hello neighbor. Ben de oynuyorum.
Tamam. Görüşmek üzere. Sağ olun. Aleykümselam.
Bak ne diyeceğim, ben senden olayım, gel. Yapamayacaksın tek başına. Ya bu kim şimdi? Geç bunu.
Arda abi de var.
Ben Hello Neighbor'ım hadi. Hadi hadi hadi.
Arda abi de var. Hello neighbor.
Evet, yardım edeceğim ben sen tek olmaz. Hadi. Gel oyna.
Ablan geliyor.
Hello Neighbor. Ben de Hello Neighbor'ım. Ya şu